Kızlar yine mi siz ya?
Abi sen nereden çıktın?
<laughs> Ne yapıyorsunuz? İyisiniz?
İyiyiz abi, siz nasılsınız?
Nasıl gidiyor?
Vallahi iyi, görüşmeyeli çok oldu. <laughs>
Kızlar iki bin yirmi iki nasıl geçti?
iki bin iki mi? Çok kötüydü.
Kötü.
Yani bir götten olmadık. <laughs>
<laughs> Neden?
Siktir. Bilmiyorum, çok kötüydü gerçekten.
Kötüydü çünkü.
Parasızlık çok kötü. <laughs>
Diyorsun. Peki iki bin yirmi üçten beklentiniz nelerdir?
Karı.
Karı, <laughs> karı
<laughs> Karı bekliyorum.
Karı derken?
Karı bekliyorum. Para bekliyorum. Bir de ara altıma bir araba. Zengin karılar bana yazarsa çok sevinirim. <laughs>
<laughs> Peki başka hayat nasıl gidiyor?
Hayat güzel, debeleniyoruz işte ya.
Sevgili misiniz?
Hayır.
Hayır değiliz. Arkadaşız.
Ha, sevgili gibi duruyorsunuz da.
Yok hayır değiliz.
Peki yöneliminiz nelerdir?
Ben benim yönelimim karı. Biseksüelim ben. <laughs> Biseksüelim.
Sen de mi?
Ben kız tarafındayım abi.
Ha.
Karıyız. Karıyız.
Yani karı istiyorum diyorsun.
Çok istiyorum.
Evet, karı istiyorum.
Çok istiyorum. Hayatımda hiç istemedim karıyı.
Yok mu hiç sevgilin falan?
Hayır yok.
Hayır.
Neden?
Bilmiyorum, bizi sevmiyorlar. Bizi aldatıyorlar abi. <laughs>
<laughs> Aldatını sen de aldat.
Ben de aldatmıştım geçen. <laughs> Geçen aldatmıştım sen.
Sen aldattın mı?
Ben aldattım.
Nasıl oldu?
Ya bir kız üç kızla.
Yapma ya.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Ne diyorsun sen ya?
Yani abi öyle olması gerekiyor artık.
Vallahi başımıza gelmeyen kalmadı.
Yani iki bin yirmi üçten beklentiniz karı istiyorum diyorsun.
Karı istiyorum. Bir de para istiyorum. Karı, paralı karı istiyorum. <laughs> Evet.
Zengin kadınlar oradan seni bulsun.
Ve beni bulsun.
O zaman kameraya bir şey söyle.
Vallahi. Zengin karılar bana yazar, çok seviyorum. Instagram hesabıma bir yerlere bırakırız.
Teşekkürler.
Lütfen.
İyi günler. Sağ olun.
Sen